Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight 3 bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight 3'e kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeden devam ediyoruz. En sonki Shadow Fight 3 bölümünde birkaç dövüş kazanmamızın ardından Galon muydu adını tam hatırlamıyorum. Neyse. Hocanın dövüş kulübünün kapanacağı kararı verildi ve bu Galon hocanın öğrencileri de yavaştan müjdecilere falan kaymaya başladığından dolayı hani turnuvaya girecek öğrenci dövüşçü kalmadığından dolayı turnuvaya da girilmeyeceğini falan söylemişti hoca. Ondan sonra Jun dedi ki bir kişi yeterli, o kişi de biz oluyoruz yani. Diyor biz bu adamı sokalım, bu kendini zaten halihazırda kanıtladı, turnuvayı kazanabilir diyerekten bizi turnuvaya sokmaya karar verdiler. Şimdiki amacımız da kopyacı zeka, yani kendimize karşı dövüşüp kendimizi alt etmeye çalışıyor olacağız. Daha fazla Shadow Fight 3 bölümlerinin gelmesini, videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Şimdi size göstermek istediğim bazı şeyler var. Ufak tefek sürprizlerim var. Mesela bu set nereden çıktı, ne için çıktı falan. Onun gibi bazı sürprizlerim var. Onları sizlere göstereceğim. Ondan sonra hikayeye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Filmix'ten aldığım video birazcık kötüydü ama neyse, çok takmayın oraya abi. Orayı hiç şey yapmanıza gerek yok. Kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Yeni etkinlik geldi. Ay Festivali etkinliği. Bu videoyu çektikten sonra etkinlik videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Şu zar olayını bir yapayım ben. Hemen hızlı bir şekilde şuradan hemen zarımızı atalım. Bakalım ne gelecek. 188 mücevher geldi. Çok güzel be. Çok güzelsin be abi. Harikasın be abi. Harika. Güzel. Ay Festivali etkinliği neymiş? Buna bir bakmak istiyorum. Ay Festivali hanedanlık topraklarına geliyor. Yeni Maymun Kralı ile festival başlamak üzere. Tamam. Burada çok tamam. Beceriler önemli vesaire vesaire. Tamamdır. Tamamdır. Aynı şeydeki olay işte. Kayıt oluyorsun bilmem ne. Aynı şey yani. Mücevher falan da veriyor ekstradan. Güzel. Bu ekstradan uzun sürecek demek ki. Wow. Umarım çok uzun sürmez de. Videoyu çıkarmak işkence oluyor çünkü. Bu ne abi? Bir dövüşten 80 savaş bileti puanı kazan. Neyse ya. Sonra yaparız bunu diyerekten hikayeye odaklanalım abi. Kopyacı zeka ile dövüş diyor.
Yeni seti gösterdim sizlere bu arada. Video içerisinde gördünüz zaten ekran kaydı biliyorsunuz. Yeni setimiz hayırlı uğurlu olsun öncelikle. Bu setimiz arkadaşlar hasar verdikçe böyle acı çekiyorsun. Acı çekiyoruz. Ve üstüne hasarın yarıya iniyor. Mesela hasar yiyeceğiz ya, yarıya iniyor. Bayağı tatlı bu arada ya. Bayağı tatlı. Bakar mısınız abi şuna? Akıyor ya. Silah akıyor yemin ediyorum. O kadar güzel ki set de çok güzel. Kopyacı zeka hiçbir şey yapamadı abi. Bu arada saat şu an 1'e 10 var. Ne kadar hızlı videoları çıkartırsam o kadar iyi. Akşam yayın yapabilir miyim bilmiyorum. Çünkü biraz meşgulüm bugün. Bugün de biraz meşgulüm ama inşallah çıkartırım yayını da diyerekten devam ediyoruz abi. %100 değil yani şu an. Henüz %100 kesin değil yayının olup olmayacağı ama yapmak istiyorum. Yapmak istediğimi zaten Asphalt 9 yayınında söylemiştim. Evet, çok rahat bir şekilde yani kopyacının içinden geçtik. Yani her ne kadar kopya olursa olsun hiçbir şekilde bir orijinal ben olamaz yani. Çünkü ben. <laughs> Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Seri bir şekilde. Güzel. Ekstradan yetenek geldi. Yeni satın alma yaptığım için tekrardan bu ekstra ödüllerden faydalanabiliyorum. Guando'nun ekstra hamlesi geldi. Güzel. Tebrikler, seni turnuvanın finallerinde görmek isterim. Görürsün tabii ki Kibo. Onun elinde bu beynini kırıp mezarına dans edeceğim anlamına geliyor. Onun da burada dövüştüğüne inanamıyorum. Wow. Başımıza neler gelecek bakalım. Itu. Genelde mücadele turnuvada yer almaz. Ancak Ronin burada yalnızca adalet için dövüşüyor. Ronin. Turnuvada Ronin'i yen. Hadi bakalım. Yenelim o zaman. Galiba Kibo ile mücadele edeceğiz boss olarak. Hadi bakalım. Bakalım başımıza neler gelecek. Let's go. Gel bakalım Ronin. Kimsin? Kimin nesisin bilmiyorum ama gel yani. O ilk vuruşu yaptın. Peki. İlk vuruşu sen yaptın ama şok yedin. Geçmiş olsun. Tık. Abi çok güzel silah ya. Abi çok iyi ya. Set harika bir şey ya. Devamlı olarak hasar veriyor. Aynı Shadow Fight 2'deki bu kızıl bozuma var ya. Büyücü setindeki set gibi. Aynı onun gibi abi. Onun ekstradan artısı var. Bunun ekstradan bir artısı var. Yani vurduğun gibi. Hem hasar düşüyor yarı yarıya. Yani bir vuruş yiyene kadar ya da buradaki süre bitene kadar. Ve devamlı hasar alıyor abi. Bir tane vurman yetiyor yani. Tılsımı tetiklemek için bir tane vurman yetiyor. Çok tatlı ya. Bakın gördünüz mü? Hasar hiç yemiyorum. Bu arada şöyle bir ben bir döveyim. Of abi çok havalı değil mi ya? Çok havalı değil mi ya? Bu hareketler zaten klasik de. Silah hareketi acayip bir şey ya. Pervane gibi dönüyor maşallah. Üf, acayip ya. Şu an o kadar güçlüyüm ki bu arada. Öf yani. Ateş ediyoruz şu an. Evet, seviye 6 olmaya 2 dövüş kaldı. Let's go abi, hızlı bir şekilde. Şu an bayağı eğlenceli olacak ya var ya. Şu anki birkaç Shadow Fight 3 bölümü çok eğlenceli olacak. Affedersiniz ama bir misafirim var. Diplomatik dokunulmazlığı olan bir lejyoner ve seni soruyordu. Allah Allah, kimmiş o?
Elçi. Lejyon selamlarını gönder. Kaçak. Ben bir elçiyim ama aynı zamanda seni tutuklayıp kampa götürme yetkim de var. Allah Allah. Hayırdır lan sana? Senin direnmen durumunda güç kullanma iznim var. Allah Allah. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen misin beni tutuklayacak olan? Sen gel bakayım buraya. Hem selam veriyor hem şuymuş buymuş bilmem ne falan. Gel lan buraya. Sen kimsin oğlum ya? Sen beni götürebileceğini mi zannediyorsun gerçekten? Şu karizmamı görüyor musun? Şu silahlarımı görüyor musun? Silahlarım diyorum çünkü iki eli bıçağa dönüşüyor. İşlemiyor bu arada. Sıfır vuruyor adam. Kanka sıfır vuruyorsun ya. Niye uğraşıyorsun ki? Al geberdin yani. Hadi bakalım GG. Kolaydı. <laughs> Yani bir tane vursam ve sonra geri çekilsem yetecek utanmasa yani oyun. O kadar güçlüyüm ki. Ama o kadar güçlüyüm ki. Tek gölge yeteneğinde tek atabilir miyim acaba? Çok merak ediyorum onu. Acayip merak ediyorum onu. Denemek istiyorum ya. Tık. Oh yeah. Keşke hemen tek atmasam ya. Keşke hemen tek atmasam. O yeteneği tam olarak göstermek istiyorum. Neyse boss'ta gösteririm. Boss'ta akar. Boss'ta akar. Evet, bir dövüş kaldı. Seviye 6 olmamıza. Seviye 6 olduğumuzda da bayağı tatlı olacak. Çünkü ben dükkandan efsanevi bir ekipman satın almayı düşünüyorum. Fiyatlar düşüyor ya ciddi anlamda. O sayede ben ok setini bitirmiştim. Bize ilk hanedanlık saldırmış olsa da. Hayır bu arada hanedanlık değil. Hanedanlık değil. Yalnızca bizim savaş lordlarımızdan biri gücünü kötüye kullanıyordu. Ha. Dengro'ydu galiba. Umurumda değil. Şehrinin yandığını değil, kutlama yaptığını görebilirdin. Lejyon'un cevabı merhametliydi. Ancak zorlu şartlar koşuyoruz. Hanedanı tüm gölge enerjisini arıtmaya hazırız. Aynen kardeşim, bak şu anda arıttın. Bak şu anda arıttın kardeşim. Aynen aynen. Kesinlikle şu anda. Şu anda şu anda arıttın yani. Bu arada oyun dondu galiba. Neyse devam edeceğiz kaldığımız yerden. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, Galen'miş bu arada. Galon değilmiş. Bu finalden önceki son dövüş arkadaşım. Benim okulum için zaten çok şey yaptın ve minnetimi kazandın. Eyvallah hocam. Evet ama şimdi bu durmak için bir sebep değil. Bize bir sonraki rakibinden bahset. Onun zırhı, onu eski günlerden hatırlıyor musun? Bu Altın İblisler Elit Birliği. Ben bir üyesiydim. Jun'un babasıyla birlikte müjdecilerden aşağı değiller. Wow. Altın İblisi yen. Let's go. Yanına bu arada destansı bir tane kart verecek. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Efsanevi vermedikten sonra benim için çok bir önemi yok da. Let's go. Hadi bakalım. Altın İblis. Ha bu şey değil mi ya? Setin adını unuttum abi. O set işte. Set lan işte bir tane. Gel bakayım buraya. Let's go. Tık. Tık tık tık.
Ya kanka vallahi yemin ediyorum acı çekerek ölmeni şey yapardım da. Ben biraz sabırsızım malum. İzleyici oyunun nasıl bir şekilde ilerleyeceğini merak ediyor. Sevgili izleyiciler, oyunda ne olacağını merak ettiğinden dolayı hiç vakitlerinden de çalmak istemem. Video 9 dakika olmuş bu arada. Boss'u keseceğiz. Videoyu bitireceğiz dediğim gibi. Let's go, hadi bakalım. Boss dövüşü bayağı güzel olacaktır diye düşünüyorum ben. Gel bakayım buraya. Abi kombosu çok iyi ya. Acayip ya. Silah acayip bir şey ya. Hala bitiyorum silah ya. Abi şuna bakar mısın? Tek atıyor ya. Tamam normalde tek atmıyor eyvallah da hani güçlü yani bayağı. Bayağı güçlü yani. Evet. 6 seviye olmamıza sadece tek bir dövüş kaldı. Let's go o yüzden. Çarpıcı zincir. Ekstra bir yetenek geldi. Okey. Ekipman verseydi keşke. Yani biz bu silahı kullanmıyoruz şu anda ama olsun. Yani ileride kullanırız. Finaller geldi. Kibo'yu bir süredir görmedim. Vaz mı geçti? O zaten hiç katılmıyordu. Biraz soruşturma yaptım. O gece sarayın yakınlarında görünmüş. Allah Allah. Ve Hanedan Ordusu'nun unsurları lejyona saldıran Degroa ve Archie ile birlikte. Wow. Bu rakip kaydı ya. Bu mücadeleyi kutlamak için mağazada... Bu ne lan? Ne ki bu? Anlamadım lan. Ha teklifmiş. Tamam tamam. Boş ver. Boş ver boş ver. Devam devam devam. Boş verin. Xiang Tzu. Sana söylediğim gibi işte çözeceğimiz yer burası. Ben artık senden aşağı değilim. Benim yeni stilim harika. Ha sen hatırladım seni. Bir müjdeci olman uzun sürmedi değil mi? Bir çeşit hızlandırılmış kurs muydu? Ben yalnızca hızlı öğrenen biriyim. Kibo da artık en iyi benim. O sana yakışan tek rakibim ben olduğumu söyledi. Allah Allah. Allah Allah gel lan buraya. Xiang Tzu'ymuş. Kendini bir şey sanan velet seni. Gel bakayım buraya. Sen kimsin de bana rakip oluyorsun ha? Sen kimsin ya? Var ya bak silah düşürecek değil mi? Kahretsin ha. Unutmadım. Bunu unutmadım. Ne oldu lan? Heyecan yaptın. Beni unutmayacaksın. Aynen öyle bir yenileceksin ki. O kadar kötü yenileceksin ki seni asla unutmayacağım kanka. Hadi yat aşağıya. Perfect. Yani 3 roundda da perfect atmayı düşünüyorum ben aslında ya. Sen nasıl boss'sun oğlum ya? Sen niye boss'sun ya? Oğlum sen niye boss'sun ya? Vallahi bile diyorum bak sen neden boss'sun ya? Sen boss olmayı hak etmiyorsun ki oğlum. Allah Allah ya. Sen nasıl boss'sun ya? Yeni gücümle karşılaşacaksın. Allah Allah. Sen mi? Vay. Karşılık. Oo. Tamam abi. Tamam abi. Büyüksün abim. Oo tılsım falan kullanıyor. Oo. Sen bir gelsene buraya. Sen bir gelsene buraya. Gel lan buraya. Artiste bak dövüyor ha. Şşş. Şimdi sana göstereceğim. Aynen kardeşim. Aynen kanka. Şimdi sana göstereceğim nasıl yere düşürdüğünü, nasıl öldüğünü mü göstermek istedim? Ne yaptın anlamadım. <laughs> <laughs> Patates oldu ya. Neyse 3 roundda da perfect atamadık ama en azından 2 round atalım ya. Yani mini boss gibi düşünelim. Galen hiçbir şey anlamıyor. Bence sen de anlamıyorsun. Al geber. İntikamım seni bulacak aynen kardeşim. <laughs> Bir boss 5 saniyede nasıl kesilir? Adlı videomuza hoş geldiniz. Oynat bakalım. Basitti. Evet 6 seviye olduk. Hayırlı uğurlu olsun abi. 6 seviye olduk. Çok güzel. Biraz güçlenelim değil mi? Yeni ekipmanlar falan açalım. Güzel abi. Güzel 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 güzel. Tamam. Mis gibi de mücevher. Mis. Mis. Bu daha son değil. Senin karşında kazanamayacağım bir tane bulmak için dünyadaki tüm stilleri çalışacağım. He he aynen kardeşim. Bir şampiyonumuz var. Ancak İmparator nerede? En azından turnuva finallerinde göreceğini sanıyordum. İmparatorun acil bir iş için gitmesi gerekti. Onu tat varisi tarafından kabul edeceksiniz. Bildiğin kadarıyla İmparatorun hiç oğlu yok. Ama bir kızı var. Wow. Peki. Diyerekten son diyaloğu da okuyacağım o zaman, ondan sonra videoyu kapatacağız. Demek bir prensessin. Bunu kanıtlayabilir misin? Kampımızda bir aydan biraz daha fazla zaman geçirdim. Bu komik. İnsanlarımın problemlerini kendi ellerimle çözüyorum. Hatta tahtta oturarak yapabileceğimden daha fazlasını yaptım bile. Vay, Jun prensesmiş. Yeter. Korumaların arasında Kızıl Aslan var. Kana susamışlığıyla bilinen bir lejyoner ve çalışmak için de çok hevesli. Peki. Peki abi. Diyerekten yavaştan videomuzu sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bakalım sıradaki Shadow Fight 3 bölümünde neler olacak fazlasıyla merak ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve çeklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.